Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlere bir açılım yapmak istedim. Konu olarak da sizlerden gelen istekler üzerine yine Kasım ayı ile ilgili, Kasım ayında aklımdaki kişiyle bizi ne bekliyor? Aklımdaki kişiyle e, barışacak mıyız? Küs olanlar için barış var mı? Aklımdaki kişinin duygusu, düşüncesi ve e, bana karşı hareketi olacak mı? Bununla ilgili bir açılım olacak arkadaşlar. Platonik olabilirsiniz, ex partneriniz olabilir, yani eski eşiniz olabilir. Önemli olan burada aklınızdaki kişiye niyet almak. Ee, şu anda devam eden bir ilişki halinde de olabilirsiniz arkadaşlar. Yani yasak aşk olabilir. Bunların hani e, yüzlerce ilişki türü var tabii ki, saymama gerek yok. Dediğim gibi aklınızdaki kişiye ve kolektife e, uygun bir açılım olacak. Herkesin e, kolektifi, kolektif enerji üzerine yapıyorum zaten. Bu arada hemen açılıma başlamadan İletişim adreslerimi hatırlatayım. Instagram üzerinden bana ulaşıp randevu almak için Venüs Tarot Bilinçaltı okuma adresinden ulaşabilirsiniz. Gmail adresim onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com'dayım. Mesaj yoluyla da ulaşabilirsiniz arkadaşlar, özel açılımlar için. Şimdi iki deste halinde Kasım ayında aklınızdaki kas, kişiyle sizi ne bekliyor? İletişim olacak mı? Küs olanlar için barış olacak mı? Genel bir yorum arkadaşlar. Yani kolektif enerjideki e, tüm ilişki türlerini kapsayan bir açılım. E, yani bu arada beğenmeyi, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Yorum yapanlar için de ayrıca teşekkür ederim. Yorum yaparsanız, beğeni e, olursa, ne kadar beğeni, yorum ve destek görürsem o kadar e, dediğim gibi bu e, isteklerin size geri dönüş olarak daha hızlı biçimde gelmesini sağlarım arkadaşlar. Şimdi hemen üzerlerine obje koydum. Aklınızdaki kişiyi e, niyetlenerek dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyi düşünerek hangi desteğe yoğunluğunuz fazlaysa onu seçebilirsiniz veyahut da ikisini bir dinleyebilirsiniz. Alttaki desteden başlayacağım. Ee, seçemiyorsanız da duraklatabilirsiniz dediğim gibi arkadaşlar. Hemen bakalım alttaki destede durumlar e, ne gibi şeyler olabilir. Kasım ayı için olsun. Ne gibi durumlar söz konusu? Kasım'da neler var?
E, aklınızdaki kişiyle e, baktığımda arkadaşlar geçmiş dönemde bir e, kadersel bir ilişki, bir karşılaşmanız olmuş olabilir. Yani bir birlikte bir birçok e, bu ilişkiyle birlikte birçok fırsatın karşınıza çıktığı şanslı bir dönem e, olmuş. Birlikte geçirdiğiniz, yani birbirinizin şansı olduğuna, kadersel bir ilişki olduğuna veyahut da bu ilişkiyi yaşamam gerekti diye de yani bir farkındalığa sahip olmuş olabilirsiniz. Çünkü aranızda yoğun bir aşk, tutku, çekimin olduğu bir ilişkiymiş. Yani birlikte şu anda eğer yani ayrı olanlar varsa bir buluşma, bir anlaşma, tekrar sizle bir e, kutlama gibi bir durum planlıyor. Aklınızdaki kişi size karşı duygusu var ve sizi şanslı olarak görüyor. Ve e, bu kişi böyle aslında bazen sizden bazı şeyleri e, saklamış da olabilir. Yani bir, bazı konularda hileyle, hurdayla ya da sizden e, öğrenmediğiniz bazı sırları olabilir. Bu kişinin sakladığı şeyler var. Yani aslında bir ayrılık durumu ya da bir aldatma, aldanma, aldatılma durumu da gelmiş olabilir. Yani geçmişte her şey güzel giderken sizden bir şeylerin sakladığını öğrenmiş olabilirsiniz. Aslında e, yükü, yani önünü göremeyen, ağırlığı fazla da olan bir insan bu kişi. Yani hayatındaki yükleri fazla, bu yüzden de kendini böyle e, ileriye doğru aslında hani kaldıramayacağı şeylerin üstüne almış, çok fazla yük binen bir kişi. Bu yüzden de size doğru adım atmakta zorlanıyor olabilir. Önünü göremiyor çünkü hayatında e, yükleri fazla dediğim gibi ve ya da çok fazla iş çevirdiği için üstüne çok fazla e, yalan dolan çeviren insanların üstüne e, yani doğru gitmeyen kişilerin üstüne yük binmesi gibi bu kişinin de hayatın sorumlulukları, yükleri üstüne binmiş. Nasıl başa çıkacağını düşünüyor ve e, böyle bir üçlü bir durum gördüm. Yani bazı konularda hem kılıç yedilisi ve kılıç üçlüsü kalbinizi kıran şeyler olmuş bu ilişkiyle alakalı. Böyle sizi yoran durumlar, istenmeyen durumlar olmuş olabilir. Ana merkezde bir kalp kırıklığı var ve yine dikkatli olmanız gerekiyor. Yani bu kişi yine sizin bazı konularda kalbinizi geçmiş dönemde kırmadıysa böyle bir kalp kırıklığı ya da bir üçüncü kişinin müdahalesi gibi bir durum olabilir. Yani bu genel bir açılım. Kendi ilişkinize göre bunu baz alabilirsiniz. Yani aslında hani adalet bekliyorsanız bu ilişkiden artık böyle hakkınızı aldığınız bir dönem, Daha dengelendiğiniz bir dönem başlayacak. Öncelikle bu e, her şeyi bir netliğe kavuşturmanız gerekiyor. Aklınızdaki kişinin e, size karşınıza artık yani bu dengeyi bulmak için karşınıza çıkabilir. Ve bir dört vakit, dört ila altı vakit için içinde en erken bir görüşmeniz, bir buluşmanız, bir eğer küsseniz bir barışma olabilir bu. Bir araya gelme, bir kutlama, artık yani bazı şeylerin tamamlanması ve bir araya gelişi gösteriyor. Yani ilahi adaletin yerine geleceğini ve bu kötü dönemi de atlatabileceğinizi gösteriyor. Çünkü kader çarkı, aşklar arada büyük bir kadersel bir ilişkinin ve değnek dörtlüsü, yani bu ilişki ciddiyete de gidebilir. Ama öncelikle karşıdaki kişiye, kişiyle bazı e, sorunları çözmeniz gerekiyor. Birazcık dikkatli olmanız da gerekiyor. Yani hakkınız olan şeyi alabilirsiniz bu Kasım ayında. Ee, dediğim gibi arkadaşlar. Peki sonuç olarak e, bir tane daha çekeceğim. Bu deste adına arkadaşlar. E, aklınızdaki kişi yani size bir teklif sunarak karşınıza çıkmak isteyebilir. Yani bir e, net bir adımla, somut bir adımla karşınıza çıkmak isteyebilir ve artık maddi olarak e, bir fırsat da olabilir bu size, maddi yönden e, bir teklifle de gelebilir. Yani bu şekilde çıkmış. Kartların geneline baktığımda havalar daha çok çıkmış. Hava grubu, e, aşıklar, ikizleri, adalet, terazi. Havalar, değnekler de, değnekler de çıkmış daha çok. Genel bir yorum olduğu için bu şekilde arkadaşlar kendinize uyan olumlu kısımlarını alıp kabul edebilirsiniz ve Kasım ayı inşallah olumlu şeyler getirir. Bu deste adına böyleydi. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Yani kısa bir yorum da olsa görüşlerinizi bildirip istediğiniz konuları da yazabilirsiniz bana. Şimdi bu desteğe geçeceğim. Bakalım bu deste adına ne bekliyor aklınızdaki kişiyle. Şimdi bu desteğe baktığımda arkadaşlar, e, aklınızdaki kişiyle yani bir dengeyi bulduğunuz, bazı konularda bazen dengeyi kaçırmışsınız ama maddi manevi size artık böyle dengeyi bulduran bir ilişkinin içinde olmuşsunuz geçmiş dönemde ve e, böyle birbirinize uyum sağladığınız, yükselişe geçtiğiniz, yani birbirinize şans kattığınız bir dönem olmuş. Aklınızdaki kişi e, böyle bir sizinle yeniden doğduğunu düşünüyor. Pozitif anlamda, yani böyle e, size sizde bir güç kazanıp, yani böyle bir harekete, yani size eğer şu anda iletişiminiz bozuksa eğer, yani sizle tekrar bir güneş gibi doğmak, parlamak ve yeniden e, bu ilişkiyi başlatmak isteyebilir yani. Ve bu da e, Yani bir mahkeme gibi bir durum var. Bu ay içinde olabilir bu. Kasım dönemi baktığım için. Yani mahkeme derken gerçek anlamda bir e, mahkemesi olanlar da olabilir. Yani evlenip boşanmış e, kişiler de yani yorum yazıyor bazen. Ya da böyle bir artık birbirinize şans tanıdığınız, e, bir fırsat tanıdığınız, yani böyle bir e, umut ışığının doğduğu bir dönem başlayabilir. Pozitif anlamda gelişmelerin olduğu. Aslında e, bu kişiyle bir aklınızdaki kişiyle öncelikle bir alma verme eksikliği, dengenizde eksiklik e, olabilir ya da geçmişte e, olmuş olabilir bu konu, çünkü e, bir, bir şeyler sizin çabanızla gidiyor. Ağır aksak, yani kör topal giden bir ilişki içinde olmuş olabilirsiniz ya da istediğiniz sevgiyi, maddi manevi değeri görmemiş olabilirsiniz bu ilişkide. Yani beklediğiniz, e, umduğunuzu bulamadığınız bir ilişki olabilir. Ama bu kişi artık yani size doğru bir hareket etmek, size yönelmek ve bir hızlı bir teklifle sizin karşınıza çıkmak isteyebilir. Bu kişi en çok e, kartlara baktığımda ateşler daha çok çıkmış. E, güneş kartı zaten e, ateş grubu değnek prensiyle ateş, toprak e, ve genel anlamda yani kupalarda suyu anlattığı için genel hepsinden çıkmış kartların ve hızlı bir döneme, yani size karşı ilerlediği bir dönem meydana gelebilir. Yani karşınıza çıkabilir bu kişi. E, bu da baktığımda yine altı, altı vakit çıkmış arkadaşlar. Bu kişi e, geçmiş bağlantılı olduğunuz bir kişi olabilir ya da geçmişten e, yani aranızda yani karmik bir durum da olabilir. Yani böyle e, ruh eşi, ruh ikizi gibi bir durum. Yani birbirinizle e, bir araya geldiğiniz, artık yani her şeyi konuştuğunuz ve birbirinize bir e, şans verdiğiniz, yani bu karşıdaki e, karşı taraftaki aklınızdaki kişi sizden bir özür dileme ya da bir çiçek gibi bir şeyle de karşınıza çıkabilir, hediye gibi. E, bu da yine sayı olarak baktığımda üç, üç vakit ve altı vakit içinde olabilir arkadaşlar. Ee, yani bir anlaşma, bir konuşma, bir e, sözleşme, yani artık bir şeyleri masaya yatırma gibi e, bir durum söz konusu olabilir bu görüşmede. Yani iki kişi, yani iki üç kişi birlikte de e, görüşebilirsiniz. Aklınızdaki kişi ya da başka kişiler de varsa ortak arkadaşlarınız, böyle bir ilerlediğiniz, maddi manevi yükseldiğiniz bir dönem başlayabilir arkadaşlar. Bu desteğe de baktığımda bu şekildeydi. Peki sonuç olarak ne olacak? Ee, arkadaşlar şu, e, bu deste adına da sonuçlandırma yapacağım hemen.
Peki bu deste adına sonuç ne olacak diyelim. Ee, bu kişiyle bir tamamlanma var arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişi size karşı duygusu var. Biraz bazı konularda rahat bir de olabilir. Ve e, dediğim gibi üç ila altı vakit arasında en erken üç, en geç altı vakit içinde bir görüşmeniz, bir konuşmanız, bir anlaşmanız olabilir. Genel e, bir bakım tabii ki. Bir mahkemesi olanlar yani e, olumlu bir sonuç alabilir. Yani kendile, e, kendi olumlu sonuçlarını alabilirler kendilerine ait ve e, her şeyin güneş gibi doğduğunuz, parladığınız güzel bir dönemde olabilir. Genel kartlara baktığımda güzel kartlar çıkmış. Sadece yani birbirinizin arasındaki dengeye, uyuma özen gösterin sadece. Yani ufak tefek e, pürüzler olabilir. Bu şekilde çıkmış arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Ve tekrar başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ve istediğiniz konularda bana yazabilirsiniz. Öpüyorum hepinize.